Arkadaşlar merhaba. Pckod ekibinden Şahin ben. İşlem yapmış olduğum müşteri aracımız e, iki bin yirmi iki model makyajlı e, üç bin sekiz Allure paketli arabamız. Aracımıza bugün e, şerit takip, tabela okuma, otomatik uzun kısa far, G T Line tema özelliklerini aktif ettik. Tema bölümümüz, arıza bildirim ekranımız, yakıt göstergemiz, e, görüldüğü gibi şerit takibimiz, ekranımız. <coughs> Tufan Bey devam edelim. Yoldayken şerit takibi gösterelim. Otomatik uzun kısa farımızın menüsü on off'u. E, müşterimizin isteği üstüne e, şerit takip on off'u tuşu aldık. Şunu buradan gösteremeyeceğim. Dokunmatik ekranını açmadık. Açık mı şu an şerit takip? Işık yanıyorsa kapalı. Tamam. Bilgin olsun abi. Işık yanıyorsa kapalı, ışıksızsa açık. Görüldüğü gibi şerit takibimiz devrede. Şöyle göstermeye çalışayım. Şu an tatlı bir viraj var. Kendisi dönüyor şu an. Güvenlik amaçlı direksiyon tutma uyarısını veriyor aracımız. Müşterimize hayırlı olsun Tufan Bey'e. Güzel günlerde kazası belasız kullansın aracını. Başka videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Teşekkür ederiz.
Esen kalın. Bizi takip etmeye devam edin. Görüşürüz. Allah'a emanet.